Arkadaşlar sonunda yeni sneak peek geldi. Bu e, sneak peek videosunu bir baştan sona izleyelim. Daha sonrasında da e, durdura durdura bir tekrardan başlatırız. Ondan sonra oyuna girip biraz da oyunda konuşup daha sonrasında videoyu bitiririz. Şöyle bir başlatayım videoyu. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz üzere e, Spider-Man güncellemesinin devamı geliyor. E, bildiğiniz üzere Yeşil Cin karakteri için bir sneak peek gelmişti. Devamında da iki karakter için daha gelmiş. Tekrar bakalım. Arkadaşlar şurada Doktor Ahtapot'u görebiliyoruz. Ee, sonunda, sonunda <laughs> Doktor Ahtapot'u bir güncelleme geliyor. Ee, devam edelim. Ve tam olarak burada da Elektro karakterini görüyoruz. Bayağı cool görünüyor. Bayağı iyi görünüyor. Ee, bakalım. Umarım bu da iyi olur. Ee, şimdi zaten oyuna girip oyunda da konuşacağız ama e, bir devam ettireyim. Evet arkadaşlar, bir de oyuna girip oyunda konuşalım. Arkadaşlar şimdi e, girdim oyuna. Şöyle gelecek olan iki karaktere bir bakalım. E, ilk olarak arkadaşlar Elektro'dan başlayalım diyorum. Şöyle gideceğim ya da Doktor Ahtapot daha yakın, ilk ona bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kostüm e, biraz kötüydü. Pek istenileni vermedi. Bir, bir dönem biraz e, iş yapıyordu ama artık yapmıyor. Şimdi Doktor Ahtapot'a bir güncelleme geleceğini biliyoruz. Ancak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Doktor Ahtapot orijinalinde aslında e, dövüşçü bir karakter. Gördüğünüz üzere. Kostümüyle birlikte değişiyor. Yani şu kostümle birlikte çevik oluyor. E, bir önceki kostüm acaba neymiş onu merak ettim. Evet, bu da bu da dövüşçüymüş. E, son kostümle beraber çevik oluyor. Yani arkadaşlar Doktor Ahtapot tekrardan dövüşçüye dönebilir, bu bir. Şimdi e, ikincisi arkadaşlar Doktor Ahtapot e, büyük ihtimalle süper kötü olarak gelecek ama kahraman olarak gelme ihtimali de var. Çünkü e, yani yani film arkadaşlar film e, geleli bayağı olduğu için artık e, spoiler vermekte bir sakınca görmüyorum. Hani film hakkında spoiler almak istemeyen arkadaşlar e, bu noktada videodan çıkabilirler. Şöyle ki bu karakter arkadaşlar filmde hani e, filmin belli bir noktasından sonuna kadar e, kahraman olarak görünüyor. Yani iyi adam olarak görünüyor. Bu sebeple de Bu karakteri aslında kahraman olarak da bekleyebiliriz. E, türü değişebilir, bu bir. İkinci olarak, e, olarak da kahraman olarak gelebilir. E, yani bu da bu karakteri dövüşçü kahraman yapar. Ama eğer gelmezse de dövüşçü süper kötü de olabilir. Hatta türü hiç değişmeyip direkt çevik olarak da kalabilir ama ben çevik olarak kalacağına çok ihtimal vermiyorum. Çünkü büyük bir ihtimal arkadaşlar Yeşil Cin karakteri çevik olacak. Yeşil Cin karakteri çevik olunca da Doktor Ahtapot da büyük bir ihtimalle dövüşçü olarak gelecek. Ee, yani Yeşil Cin takım savaşında büyük bir ihtimalle meta olacak. Doktor Ahtapot ise arkadaşlar eğer süper kötü olarak gelirse, dövüşçü süper kötü olarak A B X'te meta olma şansı var. Hani bildiğiniz üzere şu anda e, dövüşçü süper kötü gününde en iyisi e, Kingpin karakteri. Kingpin'den sonra Apocalypse karakteri. Hani bu tür e, seçenekleriniz var. E, açıkçası ben iki karakteri de çok iyi bilmiyorum. Çünkü birincisi e, Apocalypse'i kasması çok zor. E, bayağı bir malzeme yiyor. İkincisi e, Kingpin karakterinin kostümü de sınırlı süreliğine geldi ve bin yedi yüz elli kristaldi. Pahalı bir krist-, pahalı bir e, kostümdü. E, bu nedenle dolayı ben iki karakteri de e, iyi görmüyorum. Hani ya güzel, hasarları güzel ama şey yönünden, kasma yönünden biraz sıkıntılı karakterler. Bu noktada dok-, şey, Doktor Ahtapot bayağı işimizi görebilir eğer öyle bir e, kostüm alırsa. Yani dövüşçü ve süper kötü olursa e, A B X'te belki işimizi görebilir. Onu da göreceğiz. Bakalım, umarım iyi bir şey olur. E, devamında arkadaşlar bir de Elektro karakterine bir kostüm geliyor. Zaten e, şey Doktor Ahtapot'a sadece kostüm gelecek. Çünkü arkadaşlar o karakterin zaten şeyi var. Potansiyeli var. Ama Elektro karakterine aynı zamanda potansiyel de gelebilir. Bakalım, bunu da göreceğiz. Bu karakterin arkadaşlar liderliğinde Zalim altılı müttefikler yani Sinister Six üyelerine tüm saldırılarda yüzde kırk, tüm savunmalarda yüzde kırk ve tüm hızlarda da yüzde onluk bir artış veriyormuş. E, bu liderlik gelişebilir. Bu bir e, pasifi gelişebilir. Çünkü pasifinde tüm takım arkadaşlarına elektrik hasarında yüzde on beşlik bir artış veriyor. Bu da artabilir. E, bu da bir başka yanı bu karakterin. E, bu karakter arkadaşlar çevik olarak gelir gene büyük bir ihtimalle. E, gene süper kötü ve bu da bu karakteri takım savaşı için güzel bir lider haline getirebilir. Şimdi onu da göstereyim. Şöyle takım savaşına girelim. Tam olarak şu kısımda. E, bildiğiniz üzere Baron Zemo'yu e, lider olarak kullanıyorduk. Tüm saldırılarda yüzde altmışlık bir artış ve hedefin kaçınma oranının yüzde otuz beş kadarını yok sayarak gayet güzel bir lider. Ancak burada Elektro'da güzel bir lider olabilir. Çünkü e, bildiğiniz üzere daha önce de bahsettim. Yeşilcin karakteri burası için e, eğer dediğim gibi tür çevik olarak gelirse e, en iyisi olarak gelecek büyük bir ihtimalle ve o karakter için de en iyi lider Elektro olabilir. Eğer Elektro'nun liderliğinde güzel bir e, artış yaparlarsa. E, tabii öbür türlü Baron Zemo daha iyi olacak ama bakalım, Elektro'yu da göreceğiz. Liderliği de gelişebilir. E, işte Elektro lider, devamında Yeşil Cin destek falan gibi kullanılabilir. Bakalım, umarım güzel bir güncelleme alır. Ee, başka bahsedeceğim bir şey var mıydı diye düşünüyorum da. Sanırım bu kadar ya bu karakterler hakkında bahsedeceğim şeyler. Ee, arkadaşlar Elektro özel bir karakter. Ee, ondan da bahsedeyim. Ee, hani bu karakterin biyometrini bulamıyorsunuz. Paket almanız gerekiyor ama bu karakterin biyometrini de verebilirler belki sırf açabilmeniz için sadece. E, verirlerse de güzel olur tabii. Ee, bakalım. Bunu da göreceğiz. Bir de arkadaşlar bir diğer e, özelliği de bu karakterin çevik süper kötü olması demiştim zaten. A B X'te de çevik süper kötü günü var. Orada da belki lider olarak iş yapabilir. Eğer pasifine güzel bir şeyler gelirse pasifinde, e, yani, e, pasifinden yararlanabiliriz. E, şey olabilir işte, destek olarak falan da kullanılabilir takımda. Onu da göreceğiz. Bunun dışında arkadaşlar e, Yeşil Cin'e şimdi bir güncelleme gelecek kesinleşti. Doktor Ahtapot kesinleşti. E, Elektro kesinleşti. Filmde görünen iki karakter daha var. Bunlardan biri Kum Adam yani Sandman, ikincisi de Kertenkele karakteri yani Lizard. E, bu iki karakter için de bir sneak peek gelebilir. E, bunlar işte bunlar için bir sneak peek gelirse de ben zaten direkt olarak videosunu atarım. E, güncellemeye yan-, yanılmıyorsam iki ya da üç gün falan var. E, ona da bakacağız. E, yani bir sneak peek hala gelebilir. E, o iki karakter için de gelirse güzel olur. Çünkü o iki karakter de güzel karakterler. Ve ikisi de ücretsiz karakterler. Kasması da kolay olur. Onu da göreceğiz. Evet arkadaşlar, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Ee, tekrar görüşmek üzere. Bay bay.